Peki e, taraflar hangi hallerde arabulucuya mü- müracaat edebilirler? Tarafların üzerinde serbestçe tasarruf edebilecekleri her konu arabuluculuğa uygundur. İşte biraz evvel saydım. E, iş hukukundan kaynaklanan uyuşmazlıklar, her türlü maddi ve manevi tazminat davaları. Mesela en önemlisi aile hukukuna ilişkin e, uyuşmazlıklardan mesela çok uzun seneler süren e, boşanma sonrası mal paylaşımı. Arabulucuya müracaat edip bunu çok rahatlıkla e, saatlere sığan bir e, zaman içerisinde halletmek mümkün. Taraflar eğer uzlaşmaya niyetliyse veya nişanlanma e, sonrası nişanın atılması sebebiyle maddi ve manevi tazminat davaları. Bunlar yine arabuluculuğa uygun haller e, ve çok kısa zamanda e, çözüm oluşturulabilecek haller. E, tüketici hukukunda var. E, kira hukukunda zorunlu arabuluculuk var. Kat mülkiyetinde var. Ortaklığın giderilmesi ve taşınılmazların paylaşılmasında zorunlu arabuluculuk var. Bunun için önce arabuluculuğa gitmek şart. Gitmezseniz dava esastan e, reddediliyor. Girilmeden, esasa girilmeden reddediliyor. Önce bunu tamamla deniyor.